dokuz yüz on beşlerde insanlık tarihi
Almanya'nın Stuttgart kentinde Başkonsolosluk ve Türk-Alman Forumu tarafından ortaklaşa olarak bin dokuz yüz on beş olayları konulu bir konferans düzenlendi.
İngiliz yıllık raporlarına göre ki bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz on yedi.
Konferansa konuşmacı olarak katılan Mustafa Kemal Üniversitesi öğretim görevlilerinden Doçent Doktor Mustafa Çolak, Ermeni meselesi tartışmalarında Avrupa'daki Türk sivil toplum örgütlerine önemli görevler düştüğünü söyledi.
Şimdi siz bin dokuz yüz kırk sekizde çıkmış bir hukuk kuralını tutup bin dokuz yüz on beşe uyguluyorsunuz. Halbuki bin dokuz yüz on beşte daha soykırım kavramı bile yoktu.
Türk tarihçi Çolak, Avrupa Ekspres mikrofonlarına yaptığı açıklamada Ermeni meselesi konusunda lobilerin aktif bir biçimde rol alması gerektiğini söyledi.
Yaklaşık üç buçuk dört milyonluk Avrupa'da yaşayan bir Türk nüfusu var. Bunlar çok daha etkin olabilirler. Çok daha lobi faaliyetlerinde çok daha etkin olabilirler. Özellikle bu konuda Ermeni meselesi artık sadece tarihin bir konusu olmaktan çıktı. Lobilerin çok aktif bir şekilde rol oynadığı bir e, mesele haline dönüştü. Yani çoğu kez kararlar alınırken gerçekten ne oldu sorusuna bakılmıyor. Ülkeler alırken kendi ülkesi menfaatli alıyor. Dernekler buna destek verirken kendi çıkarları açısından yaklaşıyor. Dolayısıyla bu lobicilik faaliyetini Avrupa'da çok iyi yapmamız lazım.
Öte yandan toplantıya konuşmacı olarak katılan Avrupa Türk Akademisyenler Birliği E A T A Baden-Württemberg Teşkilatı yetkililerinden Doktor Turgut Arslan da Ermeni meselesinde bilgili insanlara ihtiyaç olduğunun altını çizdi.
Şimdi sivil toplum örgütleri olarak Ermeni konusu, Kıbrıs meselesi, Türk-Yunan ilişkileri, Türkiye-Avrupa ilişkileri gibi konularda hazırlıklı olmamız gerekiyor. Değişik dernekler, sivil toplum örgütleri birbirimize iletişim halinde olmamız gerekiyor. Bu konularda uzmanlaşmış genç arkadaşları yetiştirmemiz gerekiyor. Yani değişik dillere hakim olan, İngilizceyi, Almancayı, Fransızcayı ana dili gibi bilen, aynı şekilde Türkçeyi ana dili gibi konuşabilen arkadaşlar ve konulara hakim olan arkadaşlar.
Toplantıyı ilgiyle izleyen Türk sivil toplum örgütleri temsilcileri, Ermeni sorunu konusundaki toplantıların vatandaşlarımızı ve Almanları bilgilendirme açısından büyük önem taşıdığını kaydettiler. Stuttgart'ta düzenlenen Uluslararası Kültürler Festivali'ne Türk standları damgasını vurdu. Stuttgart Halk Yüksekokulu kapsamında düzenlenen festivalde Stuttgart Türk Kadınlar Derneği, Stuttgart Türk-Alman Forumu D T F, Levi Kültür Merkezi'nin yöneticileri, Fırkat Türk Müziği Derneği, Türk-Alman Anne Çocuk Folklor adlı kuruluşlar yaptıkları el işleri, kültür programları, tanıtım kitapçıkları, broşürler ve afişlerle standlarında göz doldurdular. Mikrofonlarımızı uzattığımız Türk Kadınlar Derneği Başkanı Sema Şen, yaptıkları etkinlikler hakkında bilgiler verdi.
İntegrasyon çalışmalarında E, Türkçe okuma yazma kursları var, el işleri var. Kurslarımızda e, İngilizce kursu on dört yıldan beri yaptığımız çalışmaların bir kısmını ben size sayayım. E, ilk başta tabii Türkçe okuma yazma kursu, kırk beş e, kadınımız var şu anda ders verdiğimiz. E, efendim Almanca kursları, yemek kursları, el işi kursları, resim kursları.
Türk-Alman Forumu Başkanı Kerim Alpat ise tek zamanda sinema projelerinin yer aldığını söyledi.
E, D T F olarak ileriye dönük projeleriniz var mı?
Ee, şu anda en yakın zamanda zaten bizim film günlerimiz başlayacak. on, e, on dokuz Kasım'da Delphi Sineması'nda bizim e, Türk-Alman film günlerimiz olacak. E, Türkiye'den gelen on iki tane değişik film göstereceğiz. Onun dışında zaten program böyle devam ediyor. Gelecek yıl biliyorsunuz e, İstanbul e, Kültür, e, Avrupa Kültür e, Şehri olacak. Onun esnasında değişik programlar olacak. Böyle uzun vadeli plan yapmaya başlıyoruz artık.
Hı, tamam, biz teşekkür ederiz.
Bosna Hersek, Yunanistan, İtalya başta olmak üzere diğer uluslardan standların da yer aldığı Interkültürel Festival'de tiyatro, sinema, müzik gibi etkinlikler hakkında slayt gösterileri de sunuldu. Stuttgart Türk Öğrencileri Birliği STÖB, kuruluşu dolayısıyla Stuttgart Üniversitesi Uluslararası Merkezi'nde coşkulu bir gece düzenledi. Mühendislik, tıp, pedagoji, işletme, iletişim gibi dallarda öğrenim gören yüzlerce öğrenci, iki bini aşkın üniversite ve yüksekokul öğrencisine ulaşmayı hedefliyor.
Peki Stuttgart Türk Öğrenciler Birliği olarak siz neler yapmayı hedefliyorsunuz?
Öncelikle Türk öğrencilere yardımcı olmak istiyoruz. Her sorunları olduğunda bize danışsınlar istiyoruz.
Stuttgart Başkonsolosu Ümit Yardım'ın da katıldığı kuruluş toplantısında gecenin ev sahipliğini yapan bilgisayar mühendisliği öğrencileri STÖB hakkında bilgiler verdi.
Peki neler yapacaksınız?
Gelecekte değişik sempozyumlar düzenleyerek öğrenci arkadaşları bir arada tutacak, kaynaştırmasını sağlayacak, yeni başlayan öğrencilere faydalı olacak programlar düzenlemeyi düşünüyoruz. Tabii bundan sonra eğitim sonrası açısından iş bulmak için çeşitli e, iş adamlarıyla görüşüp değişik programlar yapmayı düşünüyoruz.
Stuttgart Türk Öğrenciler Birliği'nin ne yararları olacak burada yaşayan Türk öğrencilere?
Birinci olarak Türkiye'den gelen öğrenci arkadaşlarının problemlerini, burada yaşamış olduğu dil kursu, ya okul öncesi problemlerini azaltmak, sıfıra indirmek gibi bir yardımcı olacak.
Başkonsolos Ümit Yardım, üniversite ve yüksekokul öğrencilerinin bir araya gelerek örgütlenmesinden kıvanç duyduklarını belirtti.
Arkadaşların burada edinecekleri arkadaşlıklar, tecrübeler, Türkiye'den gelen Türk öğrenciler, buradaki Türkiye'den Türk kökenli öğrenciler, çok memnuniyetle gördüm. Azerbaycan'dan veya başka bölgelerden de arkadaşlar var Türk kökenli. Bu tür faaliyetler, müzik, yemek, başka konularda konuşmak, birlikte olmak bütün bu arkadaşlara Üniversite hayatında edindikleri arkadaşlıkları çok daha uzun yıllara hayatlarına taşıyabilmeleri için ve bunun anlamını çok daha iyi anlayabilmeleri için çok yararlı bir zemin teşkil etmekte.
Öte yandan Almanya'nın önde gelen banka kuruluşu Deutsche Bank ise Bankamız kampanyası çerçevesinde Türk üniversitelilerin kutlama gecesine destek verdi. Yapılan çekilişlerle öğrencilere üç büyük takımın formaları hediye edildi. Üniversiteli gençlerin sahnelediği halk dansları gösterisi de ilgiyle izlendi. Türk davulcu Murat Erten, bagetlere uyguladığı perde metoduyla bateri dünyasında devrim yarattı.
Ha, bak.
Ludwigsburg Davul Günleri çerçevesinde Scala Kültür Merkezi'ndeki fuara Fixpoint Area Drumsticks adlı kuruluşuyla katılan Murat Erten, yirmi yedi ülkede patentini aldığı bagetlerinin tanıtımını yaptı.
Ee, peki nereden aklınıza geldi bu tarz bir çalışma içine girmek?
Ee,
Kimden ilham aldınız?
ya şimdi şöyle, ben bunu zaten Münih'teki okulda konservatuvara gittiğim zaman ben bu zaten sopaları gafa teple e, üstüne yapıştırıyordum ve benim öğretmenim diyordu ki sen ne yapıyorsun, niye bunları yapıştırıyorsun? Ya diyordum ki ben buradaki bu hedefi daha iyi görebiliyorum. Yani kasnağı çaldığım zaman bir kasnak, bir ritim, yani böyle ağır bir ritim çaldığım zaman, kasnakla çaldığım zaman bu e, gafa teypi yapıştırıyordum ve diyordu ki sen ne yapıyorsun, böyle şey mi olur? Ve ben bunu bir buçuk sene evvel bu hedefi e, uğraştım. Yani bir buçuk senelik bir çalışma oldu ve bunu çizgilerimi üstüne yerleştirdim.
Başarılı davulcu Erten, dünyaya zilleri Türklerin Osmanlı dönemindeki mehter takımının getirdiğini ve her ritme özgü farklı işaretler taşıyan bagetlerini birçok ünlü müzisyenin kullandığını söyledi.
Kimler aldı ustalardan? Dünya çapında var mı veya Türkiye'den?
Var, var. E, işte Türkiye'den Bayram Karadeniz çalıyor. Ee, dediğim gibi ondan sonra Almanya'dan Severin Gasteiger, en iyi, e, en iyi e, jazz davulcusu Patrick Manzecchi var. Christian Kischkowski çok iyi bir jazz davulcusu. Carla Pfützenreuter. Ee, burada Matthias e, Matze Bessler var. Çok iyi bir rock davulcusu var.
Özellikle bateriyi ilk kullananlara çok yardımcı olan bagetler ziyaretçilerin ilgi odağı oldu. Fuar ünlü davulcuların şovları ve workshoplarıyla sona erdi.
Gastronomi ve eğlence dünyasına damgasını vuran Karizma Restoran sektörde bir yeniliğe daha imza attı ve sofranı kur istediğini öde devrini başlattı.
Eberhardstraße altmış beş adresinde hizmet veren Karizma Restoran'ın sahibi Salih Karatepe, gastronomi alanında on yedi yıl boyunca hizmet verdiklerini belirterek uzun yıllar boyunca bize güvenen müşterilerimize teşekkür etmek amacıyla böyle bir girişimde bulunduk dedi.
Salih Bey, bize bu modeli anlatır mısınız?
Gelen müşterilerimiz istedikleri yemekleri yiyor.